Merhaba arkadaşlar, hayırlı Ramazanlar diliyorum hepinize. Bayat pidelerimi değerlendirmek için şöyle bir köfte İskender yapmaya karar verdim. Bayat pidelerimi küp küp doğradım. Buzluktan tavuk köftem vardı, onu çıkarttım. Onları kızartıp güzel bir şekilde güzel bir İskender yapacağız birlikte. Tereyağımı ekmeğimin üzerine alıyorum. Başka bir tavanın üzerinde köftelerimi güzel bir şekilde kızartacağım. Sizler bunu ister e, hazır dönerle yapabilirsiniz, ister et köftesiyle, isterseniz tavuğunuz mu var? Tavuğunuzu küp küp doğrayıp soteleyip e, aynı bu şekilde yapabilirsiniz. Tavuklarım tek tek çevirelim, pişti çünkü. Ekmeklerim güzel bir şekilde kızardı tereyağında. Güzel bir kaba alıyorum onu. Köftelerimi de üzerine alıyorum. Daha sonra onları dörde böleceğim. Diğer köftelerimi de aldım. Tavamın içine üzerini süslemek açısından biber ve domatesle közleyeceğim. Köftelerimi dörde bölüyorum. İsterseniz bölmeyebilirsiniz. Ben bölmek istedim. Hani yemesi daha kolay olsun çocukların diye. Evet arkadaşlar, ara ara sizler için böyle Ramazan'la pratik yemekleri paylaşacağım. Ee, sizler de lütfen rica ediyorum altına yorum, emoji, e, ufak da olsa bir e, güzel bir söz yazabilirsiniz bu emeğimin karşılığında. Biraz tereyağını erittim. Üzerine bir kaşık salça ilave ettim. Benim biraz domates sosum vardı. Ondan da ekleyeceğim. Biraz daha lezzetli olsun. Üzerine bu salçalı lezzetli karışımı gezdiriyoruz. Bunun üzerine köfte koymasanız da bu salçayı koysanız da o kadar lezzetli oluyor ki. Biberlerimizi de domateslerimizi de alalım üzerine ve harika oldu. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Sayfama abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hayırlı Ramazanlar diliyorum.